Evet, geçelim. Bakalım videoda neler izleyeceğiz. Bir daha deneyelim. Peki bu tarafa doğru. Herkese merhaba.
Merhaba.
Yiğit Berke ile evin balkonundan selamlar.
Temiz hava. Çok güzel. Şu an şarkı sesleri duyuluyor.
Ee, saatlerimiz akşam yedi kırkı gösteriyor. Ee, bizim de canımız çok sıkılıyor. Karantinada ne yapsak? Video çekmeye karar verdik. Ee, size birazcık Gazi'yi göstereyim. Gazi sokağında neler oluyor? bin üç yüz kırk bir sokakta. Bakın. Ee, şöyle göstereceğim hemen. Ee, çocuklardan bazıları oyun oynuyor bin üç yüz kırk bir sokakta. Ee, ama sokaklar bomboş. Evet, gördüğünüz gibi arabalar park edilmiş. Saatlerimiz yedi kırkı gösteriyor. Ee, kulağınıza bir türkü sesi geliyor olabilir. Babam türkü dinliyor. Ee, şey izliyor babam genelde. Ee, Cem T V, Halk T V gibi kanalları babam çok seviyor. Müptelası, ben çok sıkılıyorum aşırı derecede. Ee, zaten ben siyasi olan hiçbir şeyi beğenmiyorum, sevmiyorum. Yani tarzım değil. Ee, ben herkese hitap etmeliyim. Ee, yani siyasi ve spor tartışmaları beni çok bayıyor. Ben böyle, e, eğlenceli şeylerden yanayım.
Ben de aynı fikirdeyim.
E, bu arada düşebilirsin, dikkat etmelisin dostum. E, balkonda şu anda tehlike challenge.
Evet.
Gördüğünüz gibi Yiğit Berke e, balkonda oturuyor şu anda. Büyük bir tehlike arz ediyorsun Yiğit.
Kızlar böyle video çekiyor, tamam mı?
Aha.
Normal bir ka- ucuz bir kamerayla, kamerayla.
Aha.
Sonra çocuğu sandalyenin şu köşesine koymuşlar şuraya. Çocuk oradan bir düşüyor.
Ha. Aa.
Sonra çocuğa hiçbir şey yapmıyor, videoya devam ediyorlar. Ben orada nasıl gülüyorum.
Aha. Evet. Bakın e, telefonumu şu an kameranın dışında şeyde şu an telefonum düşerse gitti üç yüz milyar. <laughs> Gitti birkaç milyar yani üç yüz milyar işin şakası. Abi resmen hayatla alay ediyorum şu anda. Evet, olta gibi telefonum var bak gördüğünüz gibi ama yok telefonum demişim.
<laughs>
Ee, neydi bu? Buna ne diyordu?
Trip.
Ha, tripod mu? Yok. Bunun adı neydi ya? Selfie çubuğu ha. Olta gibi selfie çubuğum var abi, gezdiriyorum bak. Lay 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 lay. Ağaçların arasına koy biraz. Bakın gördünüz mü? Bakın ağaçların arkasından sesleniyoruz. Evet.
Evet.
Evet. Sizlere ee, Vahşi Batı ormanları.
Evet, şu an telefonu aşağı sarkıtıyoruz.
Evet. Şimdi <laughs> Ne oluyor Mümin kardeşim, ne oluyor?
<laughs> Üç kere. Üç aşağı beş yukarı.
Üç aşağı beş yukarı derken akşam oldu erken.
<laughs>
Evet arkadaşlar, vallahi can sıkıntısından biz şaşırmış durumdayız. Bir daha challenge yapıyoruz. Challenge. Ee, bakın şu an balkondayım. Telefonum benden neredeyse bir buçuk metre uzaklıkta. Hatta ağaçların arasına girdi telefonum. Bakın gördünüz mü? Yani çok güzel, böyle eğlenceli, biliyor musunuz? Ben şu an çok keyif alıyorum. Lay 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 lay. Survivor'dan herkese merhaba. Ee, sizlere doğal ortamdan, Survivor'dan merhaba diyoruz. Şu an telefonum benden tam bir buçuk metre uzaklıkta. Yiğit'i ağaçlardan görebiliyor musunuz? Evet Yiğit, bak şu anda ağaçlar doğal. Şu an tamamen doğal. Bakın ne yaptım? Şu ağaçların arasına selfie çubuğuyla telefonumu uzatıyorum. Bir buçuk metre ortalama. Evet, bir daha deniyoruz. Ağaçların arasında çay keyfi ya da vahşi batı. Evet, yayınımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, şu anda çok ormanlık bir yerdeyiz gibi. Mesela bakın filmler bile böyle yapılıyor. Hayır. Evet, şimdilik bu kadar yeter mi?
Evet.
Bir başka videoda
Görüşmek üzere.
hoşça kalın.